Evet arkadaşlar, şimdi Voskilerle devam ediyoruz. Rus kuşlarına. Siyah bir yavrumuz. Gayet tiki. Kırmızı ve sarı Voskiler. Şuradan kalkın bakalım. Siyah ve kırmızı.
Sarı, kırmızı, siyah. Volski kontrolümüz.
Hepsinden mevcut. Abi en çok sevdiklerin hangisi peki?
En çok sevdiklerim
Hani herkesin gönlünde bir aslan yatar ya.
sarılarla kırmızılar.
Voskilerde sarıyla kırmızı senin gönlündeki.
Aynen.
Rostov'larda hangileri en çok ilgini çekiyor?
Sarı, siyah.
Siyah. Karacısın o zaman sen.
Aynen.
Maşallah. Kırmızıların renk tonları çok güzel. Emeğine sağlık abi.
Eyvallah abi.
Şu siyah yavru da bayağı yakışıklı olmuş. Sarı da kur yapıyor manitaya.
Tabii ondan da kuyruklar hep makaslı.
Normal dam damızlıkta makaslamak. Volskilerimiz de bunlar arkadaşlar. Mustafa Özel abimizin Volskilerini de kayda aldık. Emeğine sağlık abi.
Eyvallah abi.
Güzel kuşlar. Burası Adıyaman'ın hangi ilçesi oluyordu abi?
Adıyaman Merkez Cumhuriyet Mahallesi.
Merkez mi? Cumhuriyet Mahallesi. Abimizin, bu arada Adıyaman'da süs kuşu yok diyen arkadaşlar, burada bir sürü süsçü var. Çok iyi emek veren abilerimiz var. Bilginiz olsun. Güzel kalite kuşlar da bolca mevcut.
Ben şu kümesi her ırktan var hemen hemen.
Değil mi? Daha bunların devamı var herhalde.
Var.
Tamam.
Özbeğimiz var.
Bir de bir de onlara bakalım abi.
Sibiryanımız var. Omskimiz var.
Bir de onlara bakalım.
Mustafa abi
Hava çok sıcak. Hayvanları da bunaltmayalım.
Şu anda kuşlar stres yapıyor tabi. Normalde serinlikte daha güzel oluyor bunlar.
Rus kuşu. Bu Volskilere aşık olan arkadaşlarım var. Yani o kadar büyük sevdayla seven arkadaşlarım var arkadaşlar. Ayrı bir keyif, ayrı bir zevk. Bir ara ben de büyük hayranlık duyuyordum. Son zamanlarda hayranlığım <laughs> yer değiştirdi ama gene de ilgi odağımız bunlarda.
Longcusun abi sen ya. Long'u Türkiye'ye sevdirensin.
Hünkârı. Yok. Yok yok. Hünkârı da ya. O hünkârı kim getirdi acaba? Şu Türkiye.
Olsun. Voski'nin yeri ayrı ya. Onu da ayrı söylüyorsun. Emeğine sağlık abi.
Eyvallah.
Bu süs bizim o geldi.
Diğerlerine bakalım mı?
He?
Şunları alalım.
Tamam. Dişi. Dişinin bacaksızlığı güzel. Atla bakayım kızım.
O da Nihat Kayabaşı'nın koparan uçan yavrusu.
Şu bizim Bursalı Nihat Kayabaşlı'nın.
Evet evet, onun yavrusu.
Hadi maşallah.
Koparan uçan yavrusu.
Efendim. Ha.
Yavru ya kendini belli ediyor. Sarılar da enseye düşmüşler. Sen dişi içeri attın mı o gidecek. Atla aşağı. Vay üçkağıtçı.
Nerede yapalım?
O gene yukarı çıkacak.
Ya yemek var İsmail canı da değişik oldu.
Şöyle hemen Sibiryaları.
Ay.
Sen yapar saat kaçta yiyeceksin?
Erkeğimin ayağında tabii bir sıkıntı var. Ondan dolayı yavrusuyla atacağım.
Beşte ayrı.
Olsun, bir şey olmaz abi.
Bir akşam yirmi saat kaç?
Şöyle.
Bismillah.
Zaten bir gider
Yerde duraydı daha iyiydi.
Tamam da İsmail bekliyorlar.
Arkadaşlar bunlarda tepeli olanlar Omski diye geçiyor.
İsmail dedi gel.
Tepesiz olanlar Siberyan diye geçiyor.
Gel bakayım. Hadi oğlum kızım kendini göster.
Çok yaptırma sen. Yaptır ben yerim.
Az sabırla şöyle ka-
Normalde sıfır bir bir dişimiz o.
Kalan, kalanı da bir iki şeye katar götürür.
kanadını aşağı alması gerekiyor.
Değildi. Yoksa
Hadi.
Yavaş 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 yavaş.
sıfır bir bir dişimiz.
Hadi bakalım. Paçaları maçaları çok güzel dolu abi. Heh, bırak.
Ha.
Eymen kenara duralım.
Sana mı diyor?
Maşallah.
Erkek aynı ayarda erkeği.
Ya.
Şu önde giden değil mi dişi?
Evet evet.
Vallahi bir gittim de pekala görüşürüz.
Erkeği daha kendinden küçük yani. Diyebilirim yani.
Sen beşte mi çıkacaksın?
Bu kendi yavruları. Erkeğimin şu an bir hastalık geçirdi.
Ama boynuz kulağa geçecek tüyü tamamladıktan sonra, ben söyleyeyim sana.
Evet. Aynen. Var da ufak yavrular var. Şu an elimde değil yani. Arkadaşlara verdik.
Maşallah. Eme
Yoksa vardı. Epey arkadaşlara dağıttık.
Ee, bugün de ben de yemek yaptım.
Emeğine sağlık abi. Bunlar da bayağı güzeller.
Ne yıkım?
Nerede?
Bir çarşıda yaptım.
Rus kuşu yürümeden arkadaşlar güzelliği belli olmaz. Yürürse kendini gösterir. Yürüyün de bir endamınızı görelim. Ay maşallah.
Daha yavru kendini tamamlayacak. Ferhat abi yavruyu erkek mi giriyorsun, dişi mi giriyorsun?
Emeğine sağlık abi. Vallahi abi şimdi dişiye göre baktığında o da dişi görünüyor.
Değil mi?
Belki
Ama
Ben bu arada Özbekleri yakalayayım.
takip etmeden bir şey diyemiyorum ha.
Yok belki bu
Ele almak lazım onu. Boyun yapısına bakmak lazım. Gel bakayım sen manita mısın değil misin bir bakalım.
Gelin mi?
Manita çıkacağı benziyor ama.
Oğlum bak ben sana dedim gelmedin değil mi orada?
Dursun dursun. Şurada da şu kuş kendini güzel gösteriyor.
Aynen. Dur oğlum.
Sal abi Özbeklerine de bakalım. Ha, bak bunlar güzel.
Dur oğlum dur. Dur onları, dur onları. Niye yere indin oğlum sen?
Maşallah.
İnşallah.
Özbekleri beğendim abi. Çok güzeller.
Bak ana babası şöyleydi abi. Öldüler, bu yavru kaldı, sonradan bu dişiyi getirdik. Mesut abiden.
Maşallah maşallah.
İn oğlum sen de. Hadi in kızım.
Gel gel gel.
İn bakayım kızım.
Arkadaşlar bunlar Özbek taklacısı. Bunların güzelliği ayrıdır. Yerde ayrıdır, havada ayrıdır. Heh. Erkek de bir seranak çevirsin. Maşallah.
Ben bu arada omskiye de tutayım.
Emeğine sağlık abi.
Eyvallah abi.
Evet arkadaşlar. Omski diye adlandırdığımız kuşlardan şu bebeğe bakıyoruz öncelikle. Bebeğin maşallahı var.
İki.
Şu Sibiryan,
İki.
şu tepeli. Omski dediklerimizde arkadaşlar tepe var. Sibiryanlarda tepe yok. Şu Özbek kuşu. Soldaki tek tepeli. Şu da Özbek'in dişisi. Burada bunlar devamı.
Özbeklerde ya sabah olur ya perşembe. Perşembe oluyor. Perşembe oluyor.
O Perşembe.
Kuşu görmem lazım.
Evet arkadaşlar.
Olmazsa Ferhat abi de varsa.
Şimdi kümes, kümesin, kümesin içine gireceğiz arkadaşlar. Şöyle hızlı geçeceğim. Bir kısa da baskın yapalım. Burada yavruya yatan şampiyon var. Maşallah bebek de yeni çıkmış arkadaşlar. Maşallah. Kursağına maya kusmuş. Allah nasip ederse büyütecek onu. Maşallah kızıma. Burada da büyüttüğü yavru var. Burada bir kankamız yatıyor yumurtaya. O da yavruyu çıkartmış mı çıkartmış.
Çıkarmış çıkarmış, bu da çıkarmış.
Maşallah ona da. Şöyle gösterelim. Burada da büyümüş bir yavru arkadaşlar. Kendini tamamlamış. Arapların bölümü. Şöyle gösterelim. Kümeslerinde de böyle görünüyorlar. Şöyle bakalım. Evet. Geçelim mi abi öbür kümese?
Geçer mi? Yok zaten geçeriz.
Merak edenler diğer tarafı da görsün. Kümeste ızgara sistemi var arkadaşlar. Kendi dışkılarını yemesinler diye. Biraz daha sağlıklı olsunlar diye. Bu kümes biraz karışık. Limon postalar, kanat postaların soylarından abi. Şöyle gösterelim. Kanat postalar var. Maşallah irilikleri de bayağı güzel. Onlardan bir takım da burada var. Kocaman. Hiç kaldırma abi, hiç kaldırma. Maşallah.
Çıkmış.
Şöyle gösterelim ki.
Pol- Polonya bilezikli bir jumbo. Maşallah. Dişisi benim daha çok ilgimi çekti. Şöyle göstereyim. Emeğine sağlık abi.
Eyvallah abi.
Kümeslerinle, kuşlarınla gayet güzel. Allah sağlıklı bir şekilde üretmeyi nasip etsin inşallah.
Amin inşallah abi.
Video için teşekkür ettik.
Eyvallah abi.
Allah'a emanet ol abi. Arkadaşlar sayfamıza da abone olmayı unutmayın.
Özbekler, Özbekleri kontrol bak.
Videoları takip edin. Yorum, beğeni yaparsanız sevinirim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Adıyaman'dayız. Mustafa Özel abimizin e, Rus kuşu kümesindeyiz. E, nasipse şimdi size kuşları tanıtacak. Buyurun arkadaşlar, beraber izleyelim. Gel abi. Bismillah. Sıkıntı.
Yusuf'u dışarıda tut. Yusuf sen dışarıda bekle.
Evet abi, bunlar Arap Rostovlarımız.
Bunlar Arap Rostolarımız.
Maşallah. Şöyle duralım. Bunlar da en kart olan anaçlar hangileri abi?
Anaçlar. Abi erkek o. Dişi Lüleburgaz Festivali'nde kupalan dişimiz. Şuradaki dişimiz. Lüleburgaz Festivali'nde üçüncü kupası var.
Maşallah. Şöyle yaklaştırayım. Cici cici görünsün.
Aslında yere insana daha çok gösterecek de yani.
Ta, o başka. Arkadaşlar bu arada şöyle kupaları da gösterelim abimizden. Lüleburgaz'daki kupalardan. Şöyle yaylanan dansözlerimizi de gösterelim. Bunlar Arap Rostovlar. Rus kuşu arkadaşlar. E, süs kuşu bilgisi olmayanlara aktarayım. Tepesiz de mevcut. Tepelisi de mevcut. Şöyle gösterelim. Niye sadece siyah diyeceğiniz? Bunların devamı var arkadaşlar. Birazdan birazdan devamına da bakacağız.
Sarımız var. Kırmızımız var.
Gösterebilirsin abi istersen, müsaitsen. Sarılardan, kırmızılardan.
Şunları içeri alalım abi.
Sıkıntı yok. Bunları şimdi yerine alalım. Hadi.
Yusuf dur oğlum.
Küçük seyis de yetişiyor.
Aynen.
Veliaht. Veliaht işi öğrenecek. Belli.
Sen seviyor musun güvercinleri? He? Seviyor musun?
Hayır babama.
Sevmiyor musun? Kaçtı.
Anneme de babama.
Peki, peki, peki.
Ya babasını sevmiyor.
Güvercinleri sevmiyormuş, anne babasını seviyormuş. Şuradan kaçak bir çekim yapalım. Arkadaşlar. Şöyle kaçak çekim. Volski kuşlarından var arkadaşlar burada.
Bunlar da sarı kategorimiz.
Heh. Maşallah. Erkek, erkek bayağı
Baba altta da sarı var ha.
Tamam.
gösterişliymiş. Ben buradayım dedi bak. Maşallah.
Onun kenara geç. Şu, şudur o. Tabii kuyruklar makaslı damızlık oldukları için.
Rus kuşunda arkadaşlar kuyruk yanlarını kesmediğinde kuşlar doldurmuyor. Yani tohumlamayı tam yapmıyor. O yüzden doğru değil mi abi? O yüzden kuyruk yanlarını kesiyoruz.
Evet, aynen. Genelde bol ayak olduğu için, kuyrukları geniş olduğu için biraz döllenmede zorluk oluyor.
Maşallah.
Amca kapıyı kapatsana, cezalar gitmesin.
Bu bebelerimizden erkek adayına benziyor ama
Belli değil daha kızma büyük ihtimal erkek gibi duruyor.
ben sana, ben sana diyeyim erkek.
Evet, büyük ihtimal erkek gibi duruyor.
Kuştan anlamam ama erkeğe benziyor. Maşallah. El ayağı gayet yerinde. Tüyden sonra kendini daha güzel yapacak. Tepeli erkek. Emeğine sağlık abi. Bunlar da çok güzel görünüyorlar. Rus kuşlarının genetik özelliği arkadaşlar kafa titretmek, yürürken gösterişi, kuyruk çekmesi.
Şu an biraz yeni bıraktığım için biraz stres yapıyor.
E, normal kümesin içinde üç kişiyiz.
Aynen.
Hayvan stres yapar. Güzel abi, emeğine sağlık.
Alalım bunları da abi. Yoksa çekelim bunları da.
Kuş, kuşlar sende, top sende. Sen ne dersen biz onu yapacağız.
Tamam.
Kamera bende, gerisi sende.
Biraz seyredelim o zaman. Biraz
Hayvanlar gösteriyor kendini. Beni izleyin diyor bak, erkeğe bak.
biraz kendini şey yapsın.
Maşallah. Dişiye serenat yapıyor arkadaşlar.
Gerçi kupalı kuşumuz burada bırakmadık onu.
Ne kuşu burada abi anlamadım. Çıkma yukarı, çıkma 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 çıkma.
Kupalı dişimiz.
Heh. Bak. Kuşun kafa yapısından zaten
Uy kaka.
kendisini gösteriyor. Şöyle bir gösterelim bunu. Kupa alan kızımız arkadaşlar.
Abi kuyruklar tam geniş, yelpaze gibi ama kenardan kırpılmış.
Şu an damızlıkta üretimde olduğu için serenatlar devam ediyor erkeklerden. Maşallah. Sarıların da gayet güzel abi, emeğine sağlık.
Eyvallah abi.
Yusuf gelme, Yusuf gelme, Yusuf gelme, bekle.
Yusuf kapıyı açma sen. Açma açma. Gel gel gel. Dişi kaçtı.
Oh. Bu arada nasıl burası? Babam ikiyi almış. İkiyi baba aldı. İkiliyi baba oldu. Seni gidiyorlar. Baba aldı.
Açma kapıyı, açma, kapat. Kapat oğlum, kapat.
Arkadaşlar kuşların neşeleri gayet iyi. Sağlıklar yerinde. Güldür güldürler. Şimdi üretim zamanı. Sarının yanına kırmızı gider dedik şimdi bir de Rostov'da.
Bırakalım mı kırmızı yanına?
Sal abi, sıkıntı yok. Bir sağlıkları yavru, öbürleri anaçlar.
Attı. Baba.
Şurada bir bebeğimiz daha yeni yeme düşmek üzere.
O yırtmış paçayı. Maşallah. Bu da sana erkek bebe olacak.